Hayırlı olsun.
Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, dünya yüzünde gördüğünüz her şey kadının eseridir. Kadının toplumdaki yerinin ne kadar önemli olduğunu öngören Atatürk, her alanda olduğu gibi bu konuda da fikirleriyle bizlere ışık tutmaktadır. Bunun en güzel örneklerinden biri Medeni Kanun'da yapılan değişikliklerdir. Bu değişikliklerle aile ve toplum içinde kadının yerini iyileştirme, değerini arttırma ve aile bütünlüğünü sağlam temeller üzerine inşa etme hususları hedeflenmektedir. Kadın annedir, kız kardeştir, hayat arkadaşıdır, evlattır. KADINA ŞİDDETE HAYIR.
Kadınlarımız, kimi annemiz, kimi kız kardeşimiz, bacımız, ablamız, kimi ninelerimiz, kimi kızlarımız, evdeşimiz, sevgilimiz, karımız. Kadınsız bir hayat düşünülebilir mi? Erkeği var eden, tamamlayan, onu insan haline getiren ve insan neslini devam ettirecek olan yalnız kadınlarımız. Onlara yapılan şiddeti kınamak yetmez. Onları yaşatmak, onlarla birlikte istikbalimizi kurmak gerekir. Dolayısıyla kadına şiddete hayır. Bu ilkel davranışlardan toplumu kurtarmak Zafer Partisi'nin boynunun borcudur. Zafer Partisi annelerimizin, ninelerimizin, bacılarımızın partisidir. Zafer Partisi olarak diyoruz ki kadına şiddete son, kadına şiddete hayır.
Zafer Partisi olarak bir komisyon oluşturduk ve bu komisyon caydırıcı ceza sistemi üzerinde çalışıyor ve kısa bir süre sonra da bu önerileri toplumla paylaşacağız.
25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla sizlere geçen gün okuduğum ve çok etkilendiğim bir paylaşımdan bahsetmek istiyorum. Kısa süreli bir eğitim için Ankara'dan İstanbul'a gelen Başak Cengiz adlı mimar kızımızın 9 Kasım 2021'de İstanbul Ataşehir'de sırf kadın ve savunmasız olduğu için samuray kılıcıyla katledilmesinden sonra yine İstanbul'da yaşayan üniversite öğrencisi başka bir kızımız eskiden okul çıkışı metrodan evine yürürken kulaklık takarak müzik dinlediğini, ancak bu alışkanlıklarından vazgeçmek zorunda kaldığını, çünkü Başak Cengiz olayında olduğu gibi arkasından birinin sessizce yaklaşarak kendisine zarar verebileceği endişesi taşıdığını, bu durumun psikolojisini olumsuz yönde etkilediğini, aynı endişeyi evde olan ve kendisinin okuldan dönmesini bekleyen anne, baba ve kardeşlerinde yaşadığını belirtmiştir. Bu ve benzeri kaygılar toplumu derinden etkilemektedir. Devletin en kısa süre içerisinde kadınlarımızın, çocuklarımızın, kendisini koruyamayacak durumdaki engellilerimizin ve yaşlılarımızın can güvenliğini sağlayacak kanuni düzenlemeleri yapması şarttır. Kadın annedir, kız kardeştir, hayat arkadaşıdır, evlattır. Kadın insandır. KADINA ŞİDDETE HAYIR.
Mustafa Kemal Atatürk, sen kadınlarımız eğer milletin gerçek anası olmak istiyorlarsa erkeklerimizden çok daha faziletli olmaya çalışmalıdırlar dedin. Ama bizi anne olmaya bile layık görmediler. Bizi çocuklarımızın, kuzularımızın gözleri önünde katlettiler. Bizi katlederken çocuklarımızın hayallerini, hayatlarını katlettiler. Kadın annedir, kız kardeştir, hayat arkadaşıdır, evlattır, kadın insandır. KADINA ŞİDDETE HAYIR.
Dünyada hiçbir canlı türü eşine karşı şiddet uygulamaz. Cinsler arasındaki mücadele eşini elde etmeye yönelik olup eşine karşı değildir. Türkler tarih sahnesine çıktığı andan itibaren milattan sonra 1300'lü yıllara kadar kadına her zaman büyük önem vermiştir. Cengiz Han'ın hanlarına hitaben yaptığı bir konuşmaya atfedilen "Ben Hanlar Hanı Cengiz Han", eşini kastederek de "bu da benim hanım" ifadesi Türklerin kadına verdiği önemin en büyük göstergesidir. Kadını sosyal hayatın dışında tutan bir toplum, uygar dünya ülkelerinin yaşam standartlarından uzak, çürümeye, felç olmaya, başka ülkelerin kuklası, kölesi olmaya mahkumdur. Bu kapsamda kadına şiddetin önlenebilmesi ancak eğitime çocuk gelişim seviyesinden itibaren başlanabilmesi ve her okul seviyesinden incelenerek ülkemizde kadına şiddetin sona ermesi için çalışmalara aralıksız devam edilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Zafer Partisi olarak kadınlarımıza, çocuk ve gençlerimize büyük önem veriyoruz. Kadına şiddetin hiçbir af kapsamına girmemesi ve en ağır yaptırımların uygulanabilmesi için Zafer Partisi kararlı ve konunun ısrarla takipçisidir. KADINA ŞİDDETE HAYIR.
Büyük Önderimiz Atatürk, sen ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürüklenmeye değil, omuzlar üstünde göklere yükselmeye layıksın dedin ama biz kadınlarımızı toprak altına gömdük. Kadınlarımızı her gün öldürdük. Kadın annedir, kız kardeştir, hayat arkadaşıdır, evlattır. Kadın insandır. KADINA ŞİDDETE HAYIR.
Büyük Önder Atatürk, sen milletimiz güçlü bir millet olmaya azmetmiştir. Bunun gereklerinden biri de kadınlarımızın her konuda yükselmelerini sağlamaktır dedin. Biz kadınlar, genç kızlar baba evinden koca evine çıkmayacağız. Kariyer basamaklarını çıkacağız. Özgürce sokaklara çıkacağız. Ana babamızın nazlı kuzusu, dünün cimcimesi, bugünün genç kızları, yarının iş kadınları, sporcuları, sanatçıları, anneleri olacağız. İstemiyorsak da olmayacağız. Neyi isteyip istemediğimize kendimiz karar vereceğiz. Korkup evlere sığınmayacağız. Yolumuzda gitmekten geri adım atmayacağız. Bizler cesuruz, güçlüyüz, kadınız. KADINA ŞİDDETE HAYIR.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk, sen dünya yüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir dedin. Ama biz dünyayı onlara dar ettik. Kocaman dünyada onları yaşaması için minicik bir yer açamadık. Kadın annedir, kız kardeştir, hayat arkadaşıdır, evlattır. Kadın insandır. KADINA ŞİDDETE HAYIR.
Kadın çiçektir ve çiçek gibi davranmalıdır. Ulu Önder Atatürk, sen dünyada hiçbir milletin kadını, ben Anadolu kadınından fazla çalıştım, milletimi kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadınından daha fazla emek verdim diyemez demiştin. Ama biz kadınlarımızı takdir etmeyi, onlara teşekkür etmeyi beceremedik. Kadınlarımızı hep üzdük, hep incittik. Kadın annedir, kız kardeştir, hayat arkadaşıdır, evlattır, kadın insandır. KADINA ŞİDDETE kesinlikle hayır.